Ah, bizi yine kim soktu buraya? Hiçbirimiz sokmadık. Ya of, yine internet mi yok? Kardeşim orman burası. Hadi çok uzatmayın da işlere başlayalım. Yoshoya ye ye, Yoshoya ye ye, Yoshoya ye ye. Ya Japonya senin yüzünden Surfest'te çakıldım. Kardeş millet yanımıza gelir ya, tembeller. Sonunda bu kadar odun aldım. Türkiye bazen çok şikayetçi olduğundan farkında mısın? Boşver, hem sen çubuk ara. İşte buldum. Bir yere geldim ama nereye geldiğimi bilmiyorum. Hey Amerika, peki ya sen ne yaptın? Ateş, odun gibi. Ben her zaman aşkitom olan, paralarımı ve her zaman acil durum için çakmak tuttuğum için hiçbir şey yapmadım. Gerçekten biz kıçımızı yırtarken sen keyfine mi baktın? Ee, evet. Ama bana kızmazsanız iyi bir şey yapabilirim, tabi kızmazsanız. Hadi ne yapacaksan yap. Çekil. Bunu nasıl yaptın? Parayla. Damenger Unke V iki. Allah senin. Of ya, keşke bir tanesini çağırsaydım. Bir saniye, o ses ne? Allah'ım ya Rabbim geliyor. Kaçın, ayı geliyor. Harbiden geliyor. Ayı mı? Sonunda yaptık. O ses efektini iki yaptı. Benim telefonu bildirimi o. Kesin tekrar bir bela gelip ateşi mahvedecek. Azerbaycan, şu şom ağzını bir kapat. Olacak şimdi senin o bela dediğin. E olacak şimdi. Hay ben senin. Ateş gitti o aptal topun yüzünden. Belki de boşuna koşmamıştır. Bize doğru gelen bir şey görüyorum.